Sen beni Dubai çikolatası yerine hiç koyma. Hayat ne ki sonuçta? Güzel bir çikolata. Vallahi arkadaşlar. Bakın bizim yaptığımız kocaman. Bu da yeni aldığımız hemen. <laughs> Kocaman şunlara bakın.
Anne dışı.
Nil, dur kırma. İçerisinin ilk önce içinin akışkanlığını gösterelim.
Sırarım ben hemen.
Hadi.
Ben.
Tamam Nil. Dur bekle, baban yaklaşsın.
Sen yap ya. Elim çikolata oldu.
Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası arkadaşlar. İnternetten de sipariş verdik. Dubai çikolatası karşılaştırması yapacağız. Ama ilk önce kendimiz hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz çikolata,
Anne bitter çikolata almışsınız.
fıstık arkadaşlar, kadayıf, tereyağı. Bizim kalıbımız yoktu. Biz bu şekilde yağlı kağıt koyduk.
Ama anne bunlar daha güzel oldu aslında.
Evet, bununla daha güzel olacak. Ve Dubai çikolatası için çikolataları açıp şimdiden kırmaya başlayalım.
Anne ben kıracağım.
Hadi.
Hepsini ya ben kıracağım.
Hepsini sen kıramazsın. Ben de kıracağım.
Tamam.
Arkadaşlar tadını şimdiden çok merak ediyorum. Daha önce hiç yemedim. İlk defa yiyeceğim.
Ben de.
Acaba gerçek Dubai çikolatası ile benim yaptığım arasında bir fark olacak mı sizlere söyleyeceğim. Siz de evde yapın. Ne buraya at? Kızım ısırmasana, kır. Bütün çikolatalarımızı bu şekilde kıracağız arkadaşlar. Bir sürü çikolatamız var. Hadi bakalım. Dışarıda inanılmaz fiyatları yüksek arkadaşlar. 500 lira, 1000 lira. Ne bu ya? Altın mı? Evde yaparız daha uyguna. Oh mis. Daha az çikolatayla da daha küçük bir kalıpta yapılabilir arkadaşlar. Biz size göstermek için dev bir Dubai çikolatası yapacağız. Değil mi Nil? Nil yemek yok. Yemesin arkadaşlar. Bir daha yemek yok.
Tamam bir kere yiyeceğim.
Tamam. Hayır artık yemek yok.
Bir kere yedim. Başlayamam.
Tamam. Ve biz bütün...
Anne kediler bize batıyor.
Kediler mi? Olamaz. Arkadaşlar birazdan arada o kedilerin mamasını verelim. Şimdi biz tenceremize birazcık su koyduk. Ve tenceremizde ocağımızın altını yakıyoruz. Kasemizi de cam kasemizi de böyle üstüne koyduk. Çikolatalarımız eriyecek mi güzel arkadaşlar?
Arkadaşlar çok güzel eriyor.
Ve çikolatamız çok güzel akışkan bir hale aldı arkadaşlar. Şimdi ocağımızı kapattık ve kalıbımızın ilk kısmına dökeceğiz. Çok heyecanlı. Şöyle çekelim.
Şimdi
Çok dikkatli olmalıyız Nil, tamam mı?
tamam.
Çünkü bu çikolatalarımız...
Sen de tamam.
Nil, bence biz onu biraz yaydıralım. Hadi yaydır. Evet. Bu hazırladığımız arkadaşlar buzdolabında bekleteceğiz. Bu arada da kadayıfımızı ve yeşil fıstığımızı hazırlayacağız.
Anneciğim, anneciğim ben nasıl ineceğim? Anne, ne yapıyorsun?
Hazırız. Çok heyecanlıyız ve çok mutluyuz arkadaşlar. Dubai çikolatası için hemen şöyle birazcık al koy Eden.
Ben koyacağım.
Hepsini koyma.
Böyle.
Biraz koy.
Yeterli mi?
Biraz daha koy bence.
Biraz daha koy. Koy koy. Şimdi biraz da tereyağı alalım.
Ben toyacağım. Şöyle toy.
Hadi bakalım. Seni böyle...
Anne biraz daha toyayım tereyağı.
Bence yeterli.
Toyayım şurası.
Tamam. <laughs> Minnoş'um ne yapıyorsun?
<laughs> Tereyağı.
Tereyağımız kaçtı. Hain tereyağı. Şimdi çıtır çıtır yapacağız kadayıfımızı arkadaşlar. Ve yeterince pembeleşti arkadaşlar. Harika oldu. Şöyle cam.
Çok güzel.
<laughs> Güzelce koyalım. Ve arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel olacak. Şimdi fıstığımızı koyacağız.
Ben toyacağım.
Sen beni Dubai çikolatası yerine hiç koyma. <laughs> Hayat ne ki sonuçta. Güzel bir çikolata. Vallahi Dubai çikolatasına da şarkı yazdık arkadaşlar.
Anne ben açacağım.
Ay pardon, ben bir kaşık alayım.
Iy, bu ne böyle?
Fıstık fıstık.
Ben
Hani sen fıstıksın ya, bu da fıstık.
<laughs> toyacağım.
Ay her şeyi ben koyacağım, ben koyacağım. Koy bakalım.
Anne sen şunu düzgünce.
Tamam, ver bakalım.
Şimdi yayalım.
Şimdi karıştıralım.
Ben karıştıracağım.
Ay her şeyi ben yapacağım. Anne ben yapacağım. Böyle de yaşanmaz ki. Bir tane böyle bir TikTok videosu vardı arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz?
Anne böyle mi?
Evet öyle. Ben bir tuvalete gideyim. Ay ben de gideyim. Ay ben bir mutfağa çıkayım. Ay dur ben de çıkayım. Hadi bakalım. Tamam, gerisini ben yaydırayım anneciğim.
Yok.
Ama ince ince yapmamız lazım. Arkadaşlar Nil daha olmadan yemeye çalışıyor. Böyle kadayıfımızı da bir güzel yaydık. Şimdi üstüne son katımızı atacağız arkadaşlar.
Ben açacağım.
Nil buradan atalım, ince atmamız lazım.
Sen yap.
Hadi bakalım. Allah'ım ne olur güzel olsun Dubai çikolatamız.
Heh öyle dört işte.
Evet, bu şekilde kaydıra kaydıra dökeceğiz.
Anne her yerin kaplaması lazım.
Her yerini kaplaması lazım bence de.
Zaten sonra yaydıracağız. Ama anne hepsini koyalım ki iyice olsun.
Tamam. Arkadaşlar biz görmüş olduğunuz gibi hazırladık.
Ben şuraya.
Kalanları da böyle kedi gibi yalanıyoruz. Şimdi bunu buzluğa koyacağız ve donacak. Daha sonra gerçek Dubai çikolatasıyla gözümüzü kapalı challenge yapacağız. Acaba ayırt edebilecek miyiz? Kararını siz verin arkadaşlar.
Hangisi güzel, hangisi iyi?
Evet, şimdi dolaba. Arkadaşlar kız devamını çekiyoruz arkadaşlar.
Hepinize.
Bizim yaptığımız Dubai çikolatası oldu ve gerçek dışarıda satılan Dubai çikolatası da geldi.
Ver bana.
Bir dakika, ilk önce bizim yaptığımızı bir çıkaralım arkadaşlar.
Nasıl ama batırma.
Bizimki çok daha büyük.
Anne bence bu camda hemen düşerse kırılır.
Hayır. Ay dur, şurası yapışmış.
Hii, yapışmış mı?
Arkadaşlar bizimki daha büyük oldu, durun.
Bak arkadaşlar herkes küçük yapıyor, biz büyük yaptık.
Biz büyük yaptık evet. Dur şu kenarlarını.
Oralarını keseriz.
Buralarını dur.
Oraları ver bana.
Hemen ye hemen.
Arkadaşlar bakın bizim yaptığımız kocaman. Bu da yeni aldığımız, hemen çıkartacağız. Nil dur yeme. Yeme anneciğim. Bekle.
Sadece çikolatasını yedim bu arada.
Dur. Şimdi diğerini.
Ben açacağım.
Bir dakika anneciğim, ben açayım.
Anne ısırabilir miyim?
Hayır, tadım yapacağız. Arkadaşlar. <laughs> Kocaman şunlara bakın.
Anne dışı.
Nil, dur kırma. İçerisini ilk önce içinin akışkanlığını gösterelim.
Isırarım ben hemen.
Hadi.
Ben.
Tamam Nil. Dur bekle, baban yaklaşsın.
Sen yap ya. Elim çikolata oldu.
Arkadaşlar.
Oo.
Nasıl? Güzel mi?
Aa, öyle dedim yanlışlıkla.
Nil çok güzel. Dur bir de bizimkini kıralım. Bekle.
Ver ben sen duruyor.
Bekle. Hangisinin?
Isırabilir miyim?
Dur kırıyorum. Hazır mısınız? 1, 2.
Anne bu tırılmıyor.
Kırıldı. Allah arkadaşlar.
Allah. Ver.
Bizim yaptığımız açı. Hayır, şimdi biz gözümüzü kapatacağız. Babam bize tattıracak. Hangisi bizim yaptığımızı anlamaya çalışacağız, tamam mı? Tamam, gözümüzü kapatıyoruz o zaman. Sana güvenebilir miyim? Peçeteyi böyle tut.
Evet bu benim.
Peçeteyi böyle tut. Hayır.
Ne?
Peçeteyi böyle gözünü kapat. Babam bizim elimize versin, tamam mı?
Elden değil, ben küçük kırayım ya da ısıttırayım.
Küçük kır. Isırttır bize. Nil kapat. Peçeteyle kapat.
Dur, önce sana Nil'in kapatmasına gerek yok.
Tamam, önce ben anlayacak mıyım bakalım.
Şimdi hangisi olduğuna karar vereceksin.
O zaman ben böyle yapayım. Ben bakmam.
Tamam, gözünü kapat.
Ben de öyle yapacağım o zaman.
Gözünü kapat.
Tamam, sen bana ver.
Şimdi önce bunu ısır bakalım.
Isır. Dışarı. Dışarı.
Şu an bir şey söyleme.
Tamam.
Sadece yorum yapabilirsin. Şöyle böyle diye.
Güzel. Beğendim, güzel.
Şimdi diğerine tattırıyorum.
Tamam.
Yedin mi?
Aha.
<laughs> Ay.
Bu da güzel. Birbirine benziyor.
Şimdi gözünü açabilirsin.
Aç.
Şimdi hangisi hangisinin?
Ben.
İkisini de yedin. Hem paketlenmişini yedin, hazır olanını, hem de bizim yaptığımızı.
Hı hı.
Karar ver.
Söylüyorum arkadaşlar. Buna çok şey...
Birinci ısırdığım mı, ikinci ısırdığım mı?
Birinci.
İkisi de birbirine çok benziyordu. Sadece ikinci ısırdığımın bu yeşil fıstığı ve kadayıfı azdı. Ama diğerinin daha fazlaydı, daha fazlaydı ama ikisinin tat olarak birbirinin aynı tadı. Ay arkadaşlar, dışarıdan alınan Dubai çikolatasıyla evde yapılanın hiçbir farkı yok. Gerçekten de birebir oluyor. Aynısını evde yapabilirsiniz. Çok daha uyguna mal olur.
Ben.
Ben ikisini de birbirine çok benzettim.
Şimdi sıra Nil'de.
Nilde kapat gözünü.
Dur ben şöyle yaklaşayım.
Hatta sen ısırtabilirsin bile.
Tamam. Kapat gözünü. Kapat gözünü.
Açmak yok Nil.
Hı hı. Bir de böyle yapayım.
Ha.
Şimdi bir tanesini ısır.
Açayım mı?
Isır. Isır.
Şimdi açabilirsin.
Bu birincisiydi Nil. Hangisi olduğunu bilmiyorsun.
Bu hangisi sence? Bir dakika. <coughs> Bu hangisi? Bil.
Bu biraz çıtır çıtır ama
Bir de diğerini ısırsın. Hangisini beğendin?
Tamam, kapat gözünü.
Dur dur.
bence bu bizim yaptığımız.
Tamam,
Bir de diğerini ısır.
Çıtır çıtır.
kapat gözünü. Kapat gözünü.
Aynı şeyi ısıttırma bu arada.
Hayır.
Bu da ikinci.
Bu da ikinci. Aç gözünü. Açabilirsin artık.
Bence bu.
Hangisi daha güzel?
Şimdi hangisi daha güzeldi? İlk ısırdığın mı, ikinci ısırdığın mı?
Bir ısırdım.
İlk ısırdığını beğendin.
Arkadaşlar, bizim evde yaptığımızı daha çok beğendi.
Evet.
İnanmıyorum. Çünkü size söyledim arkadaşlar.
<laughs> Kendini kaybettin.
<laughs> Sonra arkadaşlar, bence evlerde siz de kendiniz yapın. Annenize, babanıza, abinizle, ablanızla. Çünkü hiçbir farkı yok. Dışarı çikolatasıyla gerçekten de aynı lezzet. Nil artık yeni yeni favorimiz kadayıflı Dubai çikolatası.
Açıklayayım mı?
Bence hayır, bir dakika, kendine engel ol. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bol bol like bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Bu iğrenç. Bu iğrenç.
Hoşçakalın.